Arkadaşlar merhaba. Yükselen Çelik'in bilançosuna bakacağız. Evvela videoyu durduralım. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyalım. İkincisi burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Biz de oradan başlayacağız. Nakit döndürme süresi bir önceki yılın aynı çeyreğine göre uzamış, bir önceki çeyreğe göre kısalmış arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık var mı? Varmış ve artarak devam etmiş sevgili arkadaşlar. E, nominal anlamda, reel anlamda artmış mı? Evet, reel anlamda da artmış. Artık ciddi boyutlara varmış. Öz kaynakların yüzde elli altı nokta yetmiş sekizine ulaşmış. Ne demek bu? Şirket tam kapasite çalışabilmesi için şirketin paraya ihtiyacı var arkadaşlar. Ee, bu, burada da işletme sermayesinde eksiklik varmış. Ya bunu gider çözer, bankadan kredi alır veyahut da eksik çalışmaya devam eder arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç yedi yüz iki milyondan dört yüz on bir milyona e, nominal olarak e, azalmış. Reel anlamda ne olmuş? Bakalım. Reel anlamda e, <laughs> o kadar çok azalmamış arkadaşlar. E, borç öz kaynakların yüzde doksan altı nokta dördüne denk geliyor. Oldukça yüksek bir seviye. Ben yüzde elliyi geçince tehlikeli diyorum. Bazı şirketler için daha farklı rakamlar telaffuz edebilirim ama e, bu şirket için maalesef aşırı derecede borçlu dersek ve tehlikeli bölgede olduğunu söylesek yanlış olmaz. Nakit akışı da zayıfsa zaten hepten sıkıntı var demek. Bakalım. Nakit akışından da şu an için bir problem yokmuş en azından. Yatırım yapmış olabilir mi şirketimiz? Evet arkadaşlar, bu çeyrek bir yatırım gözüküyor mu? Yoksa öz kaynak mı çok azalmış? Bence öz kaynaklar azalmış. Dolayısıyla burada yatırım yaptı falan diye, diyebilir miyiz, diyemeyiz miyiz bilmiyorum. Bence bunu kendiniz inceleyin. Ben de işin içinden çıkamadım. Yabancı para pozisyonu eksideymiş. Eksi dört milyon. Şimdi on üç milyon artıya gelmiş. Ee, ancak o da çok büyük bir rakam değil. Öz kaynakların üç nokta biri kadar. Dolayısıyla dövizdeki aşağı yukarı dalgalanma çok da etkili olmaz. Etkinlikler e, hem borçluluk hem de e, işletme sermayesinde eksiklikten dolayı e, kırk beş veriyorum yüz üzerinden, öyle söyleyeyim. Yani nötr bölge elli e, iyidir demek. Evet arkadaşlar, şu sarı zemin üzerindeki kırmızı rakamlar neyi ifade ediyor? Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. Mesela hasılat işte iki bin yirmi üçe altıda neymiş? yetmiş nokta yediymiş. Şu anda ne olmuş? otuz bir kırk dokuza yüzde elli beş nokta beş oranında azalmış. Yani performans e, bu çeyrek azalsa da bir azalmış, bir artmış, bir azalmış, bir artmış ama e, bir sonraki çeyrek göreceğiz. E, en son çeyreklere baktığında performansın azaldığını, e, yani düşüş hızının azaldığını e, görüyoruz. Bu da olumlu bir şey. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde elli beş nokta yetmiş dört oranında hasılat yaparken şu anda bu oran kırk iki altmış sekize gerilemiş. Bir önceki çeyrek yetmiş elli birmiş. Bu her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Favök'e bakalım. Geçen yıl on iki nokta seksen sekiz eksi FAVÖK üretmiş. Şimdi bu oran eksi yirmi sekiz nokta kırk bire yükselmiş. Bir önceki çeyrek yirmi dört elli yedi artıymış. Burada ciddi bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Bir şirket FAVÖK'ü eksi ise ne demek FAVÖK? FAVÖK faiz, vergi, amortisman öncesi kar. Bu eksi ise şirket yaptığı işten zarar ediyor demek. Bu da ciddi bir sıkıntı, ciddi bir problem var demek arkadaşlar. Net kâra bakacak geçen sene eksi dokuz nokta on zarar açıklarken şimdi bu oran katmerli kadayıf olmuş. otuz nokta seksen dokuza yükselmiş. Bir önceki çeyrek on beş nokta yetmişmiş. Bu da her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Şirket yedi çeyrektir kar üretmekte zorlanıyor arkadaşlar. E, haberiniz olsun. Bu konuda başarısız. Çeyreklik öz kaynak büyümesi geçen sene otuz nokta otuz dört oranında büyürken şu anda otuz nokta doksan oranında e, küçülme yaşamış. Geçen senekinden oldukça e, yük, yani e, geçen senekinden daha düşük. Bir önceki çeyrek dört yetmiş yediymiş. Ondan da oldukça düşük bir performans göstermiş arkadaşlar. Evvela bakalım döviz bazlı mı tutuyor, bunu merak ettim yani. Nedir bunun sıkıntısı? Yok arkadaşlar, döviz bazlı tutmuyormuş. Yıllık öz kaynak büyümesi geçen yıl yüz on dört nokta birden yetmiş bir nokta bire gerilemiş. Bir önceki çeyrek yüz ikiymiş. Bu her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı yokmuş. Yani eksiymiş, yine eksi. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri bir yetmiş dörtmüş. Şu anda üç sıfır üç. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de eksi arkadaşlar. O da anlamsız. Halka açıklık oranı yirmi dokuz otuz. Halka açıklığın tamamını almak için gereken para üç yüz yetmiş dokuz milyon gibi oldukça düşük bir miktar. Dolayısıyla bu bu kadar düşük olursa buraya birkaç tane e, cambaz girip usulsüz şekilde bilanço dışı hareket yaptırabilirler mi? Yaptırabilirler. Zaten yaptırmışlar. Onu da size söyleyeyim. Fiyat hareketine bakarsak on iki doksan iki zirve fiyatı zirvesinden yüzde elli dokuz nokta doksan sekiz aşağıda. Bir yıl önce on bir kırk beşmiş, oradan alan yüzde elli dört nokta sekiz aşağıda. Bir de enflasyon darbeyi vurmuş. Bir önceki çeyrek altı doksan ikiymiş, oradan alan da yüzde yirmi beş zarar etmiş. Şu anda beş on yedi. Bakalım bundan sonra ne gibi bir fiyat hareketi oluşacak.
Buraya kadar etkinlikler anlattık, faaliyetler anlattık, çarpanları anlattık, fiyat hareketini anlattık. Şimdi sıra geldi geleceği tahmin etmeye arkadaşlar. Bu bilanço geçmişte kaldı. Biz gelecekle ilgili bir tahmin, bir simülasyon yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Elimizdeki verilerle, siz de bu verileri Excel'e işlerseniz Excel zaten sizin adınıza tahminde bulunur. Bunlar hangi veriler? Hasılat verisi, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi ve bunların eğilimleri. Arkadaşlar bütün bunlardan dolayı e, elimizde veriler var, eğilimler var. Bu nedenle Excel bize tahminde bulunabilir. Bakalım bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne gelmiş? Evet arkadaşlar, ben iki seksen sekiz bekliyormuşum. Gelen, gerçekleşen bir yetmiş bir olmuş. Benim beklentimden yüzde kırk nokta yedi daha aşağıda. Yani beklenmedik bir olay gerçekleşmiş. Siyah kuğu arkadaşlar. Böyle bir şey olmuş. Ben de bu kadar yanılmışım. Gelelim şimdi bir daha tahmin yapacağız. Defter değerimiz bir yetmiş bir. Ben bir seksen sekiz bekliyorum. Büyüme, çeyreklik büyüme on yedi yetmiş sekizden on sıfır sekize gerileyecekmiş. Şu anda fiyatı beş lira on yedi kuruş. Benim bulduğum değer bir kırk yedi. Bu da seksen bir günlük faiz var içinde. Bunu da çıkarttığımızda anlık değerimiz bir lira yirmi üç kuruş. Dolayısıyla şirket yatırım için cazip değil arkadaşlar. Nereden? bir yetmiş biri sen yüzde onla büyütürsen, hani biz böyle olacak diyoruz ya, sana kazancı on beş kuruş olacak. Bunun için bir yetmiş bir ödemiyorsunuz. beş on yedi ödüyorsunuz. Bunu da faize koyduğunuzda elli dört kuruş kazanacaksınız. Bu bunun neredeyse dört katı arkadaşlar. Bu nedenle ne diyoruz? Yatırım için şu anda koşullar mevcut değil. Yani on beş kuruş mu elli dört kuruş mu? Ya fiyat geriye çekilir, yatırım yapılabilir seviye olur ya da şirket öz kaynaklarını büyütür, bu değeri hak eder. Evet, şu iddiada mıyız? Defter işte bir kırk yedi mi olacak, bir yirmi üç mü olacak? Onu bilmiyoruz. Öyle bir iddiamız yok. Hiçbir şeyde beş on yediden yukarı gider mi? Gider. Buna da gitmez demeyiz. Daha önce on ikiyi görmüşse yine on ikiyi de görür, yirmi ikiyi de görür. Zaten halka açıklık piyasa değeri çok düşük olduğu için birileri tekrar girip bunu götürebilir. Bu konuda <clears throat> arkadaşlar fiyatta hiç ilgilenmiyorum. Bu iddiada değilim, dediğim gibi düşer ya da çıkar. Elimde bir küre yok. Allah tarafından böyle bir e, yetenek de bana bahşedilmemiş. Ben de ölümlü bir varlığım arkadaşlar. Bilsem her şeyi en düşükten alır, en yüksekten satarım.
Ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı traderlar alıp satıyor. Onlar da bilançoya bakmıyorlar zaten. Çiziyorlar çizgiyi. Destek direnç noktalarını seçip ona göre alım satım yapıyorlar. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey de arkadaşlar şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli ve alternatif yani faizle olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama ne diyoruz arkadaşlar? Değer diyoruz. Dolayısıyla şu anda yatırım yapmak için uygun koşullar yok ve de bu bilançoya da olmamış, olmamış, olmamış diyeceğiz. Yani gelecekle ilgili. Peki gelecekle ilgili daha farklı tahminlerde bulun, bulunulabilir mi? Evet, ben bulunmuşum ama gerçekleşme eksi yönde olmuş. Siz daha tam isabetli kararlar almanız için ne yapacaksınız? Faaliyet raporlarına gidip bakacaksınız, yatırım var mı? Varsa ne, ne kadar sürede hayata geçiyor? Teşviği var mı? Borcu var mı? Varsa faiz oranı ne kadar? E, bütün bunları hesaplayarak daha net doğru kararlar verebilirsiniz. Biz niye yapmıyoruz? Çünkü altı yüz tane şirket var. Bizim bunu yapmamız haliyle mümkün değil. Onun için matematiğe başvuruyoruz. O da e, fena tahminde de bulunmuyor arkadaşlar. Her ne kadar böyle eksi de gelse ama değer olarak e, isabetli kararlar alıyor. Dolayısıyla e, bu bilançoya bakarak buna ne diyoruz? Olmamış, olmamış, olmamış. Bundan sonra karar sizin, alırsınız, satarsınız, tutarsınız, kar da sizin, zarar da sizin. Dedi. Kimseye bir tavsiye verme niyetimiz yok. Sadece bir şirkete nasıl değer biçilir onu anlatmaya çalışıyoruz. Esas öz itibariyle bu ve de şirketin durumunu izah etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.